İnsansız hava aracı intikal gemisi, çok maksatlı amfibi hücum gemisi, uçak kontrol bakım ikinciyi, üçüncüyü şöyle sahneye alkışlıyoruz ve birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz Savarona Hızır Reis ve T C G Sakarya'ya gidecekler. S A S ve S A S komandolarımızın gösterisi başlayacak ama önce Şule Yüzbaşım yarışlarla ilgili bir anons yapacak. Buyurun Yüzbaşım.
Dragon Flash yarışmaları kapsamında
Komandolarımıza bırakıyorum. Çok güçlü alkışlarınızla.
Sayın seyirciler, birazdan Türkiye'nin ve deniz kuvvetlerimizin en iyi dalgaların altında ölümle burun buruna gelerek icra ettikleri görevlerde tek bir amaçları bulunuyor. Mavi vatanın güvenliği ve milletimizin bağımsızlığıdır. Kurulduğu günden beri gözleri mavi ufuklarda, üniformalarını kefen niyetine giyen bu kahramanlar mavi vatan için gecesini gündüzüne katarak görev icra etmektedirler. Onların varlığı milletimizin gücünün, azminin ve bağımsızlık inancının en somut hali olarak vücut bulmaktadır. Sayın seyirciler, şimdi gözlerini Türk milletinin bağrından çıkmış denizlerin sessiz kahramanlarına çevirin. Karşınızda asimetrik harbin en çetin şartlarında, dar kanallar, mavi vatanın yaklaşma sularında stratejik seviyede etkili olabilecek tehditleri etkisiz hale getiren bir harekat var.